Herkese selamlar, ben Yağız. Evet, son yayınlamış olduğum Sıfırdan Zirveye serisinin ilk bölümünden sonra en çok almış olduğum sorulardan bir tanesi o Steam'deki eşyalarını hızlı satma olayını, Quicksell olayını nasıl yaptın sorusuydu. Ben de bu soruya cevap olarak hem Sıfırdan Zirveye serisine devam edecekseniz ayrıyetten de Steam'den takaslar yaparken işlerinizi bir hayli kolaylaştıracak bütün bu eklentileri, uzantıları nasıl yüklenir, nasıl kullanılır en basit haliyle anlatacağım. Ama önce gelin bir sizlere kısacık Sıfırdan Zirveye serisinden minik bir güncelleme bilgisi vereyim. Evet, Sıfırdan Zirveye serisinde bilmiş olduğunuz üzere Steam'den tanesi 2.27 dolara 15 adet gökkuşağı yolu holo sticker'ı satın almıştık. Burada 2.30 gösteriyor, anlamadım ama 2.27 dolara satın almıştım. Ve şu anda bu sticker'ların tanesinin fiyatı 2.92 dolar. Ben de 7 gün sonra bu sticker'ların takas banı bitti. CS Float'tan tanesini 2.03 dolara sattım. Ama bu her yatırımcının başına bir kere de olsa kesinlikle gelmiştir. Sattığımızdan 1-2 gün sonra fiyatları 2.22 dolara uçtu. Yani 2 gün sonra satsak 1-2 dolar fazladan kar yapabilirdik. Ama ben sizleri bekletmemek adına tanesini 2.03 dolara sattım. Neyse olsun, bu da gösteriyor ki ilk adımımızı sağlam bir itemin üzerinden yaptık. Şu anda bu bakiyenin de hesabımıza gelmesine görmüş olduğunuz gibi 3 gün 10 saatlik bir süre kaldı. İşte bunda da kafama takılan en büyük sorunlardan bir tanesi abi bu bakiye bekleme süresi. Bakiye bekleme süresi gerçekten işimizi çok zorlaştırıyor, uzatıyor. Ben de buna bir çözüm olarak diğer başka siteleri araştırdım. Bakiye tutmayan birkaç site buldum. Güvenilir mi güvenilir değil mi konusunda hala şüphelerim var. O siteleri birazcık araştıracağım. En hızlı arbitraj karını hangi siteler arasında yapabiliriz? Bunları da tabii ki Sıfırdan Zirveye serisinin ikinci bölümünde sizlere anlatacağım. Evet, o zaman önce gelin bir unutmadan Sıfırdan Zirveye serisinin birinci bölümündeki hediyemiz olan Glock 18 Kraliyet Lejyonu'nun sahibini şu anda hep birlikte bir belirleyelim. Prosedürü biliyorsunuz. Videonun linkini geliyorum buraya yapıştırıyorum. Hediyenin sahibi bir kişi olacak. Buradan seç dedim ve 2627 adet yorum gelmiş. İçinden geçmişsiniz dostlar. Kazananımız ise Asuka 1881. Biz de başlayalım bakalım demiş. Hayırlı uğurlu olsun. Yorumunun yanıtını kontrol etmeyi unutma. Sana itemi teslim edebilmem için bir bilgi mesajı bırakacağım. Oradan hediyeni sana teslim edeceğim. O zaman kazananı belirlediğimize göre videomuza devam edelim. Evet, o zaman şimdi bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi Steam'den o Quicksell olayını, hızlı satma olayını nasıl yaptın sorusuydu. Öncelikle birinci en önemli adım Steam'i bu görmüş olduğunuz kendi masaüstü uygulamasından değil, Google Chrome gibi, Opera gibi, Mozilla Firefox gibi hangi tarayıcı kullanıyorsanız herhangi bir tarayıcıdan kullanmak. Öncelikle ilk uzantımız, kesinlikle herkesin kullanması gereken uzantı Steam Inventory Helper. Önce buraya Google Chrome uzantı yazın. Burada Google Web mağazası uzantılar yeri çıkacak. Oraya tıklayın. Burada Steam Inventory Helper aratın, zaten direkt en üstte çıkacak. Daha sonra burada Chrome'a ekle yazısı var. Chrome'a ekle diyorsunuz. Tabi bizim kullandığımız Opera. Bunu Chrome'a eklemeyecek. Gelecek burada Opera'ya ekleyecek. İnternet hızınıza göre buradaki yükleme birazcık değişebilir. Steam Inventory Helper Opera'ya eklenmiştir dedi. Tamam, güzel. Şurada yapboz gibi parça var. Bu yapboza tıklayıp şuradaki sabitle butonuna tıkladığınızda bu buraya sabitlenmiş oluyor. Sayfa yenilediğinizde de Steam Inventory Helper'ın ne gibi özelliklere sahip olduğunu burada göreceksiniz. Bu uzantının en avantajlı özelliği birincisi itemleri hızlı bir şekilde satabilmemize yaraması. Hızlı şekilde satmak için buradan Select Items, yani itemleri seç diyorsunuz. Buradan itemleri teker teker istediğiniz gibi seçebilirsiniz veya Select All deyip o sayfadaki bulunan bütün itemlerin hepsini seçiyor veya teker teker elle seçtikten sonra şu sağ üstte Go to Sale, yani satışa git kısmı var. Buna tıklıyorsunuz. Burada Quick Sell butonu var. Quick Sell'e tıklıyorsunuz ve buradan otomatik olarak hepsini çat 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 listeliyor abi. Geriye kalan tek adım ise bunları telefondan onaylamak oluyor. Ve bu uzantının başka bir güzel özelliği ise takas teklifleri. Evet, takas tekliflerine geldiğinizde ben örneğin Faruk'a bir takas göndermek istiyorum. Buraya geliyorum. Bu ekrana geldiğinizde bütün itemlerin fiyatlarını görebiliyorsunuz. Buradan aradığınız herhangi bir spesifik item varsa direkt buradan ismini aratarak bulabiliyorsunuz. Mesela şu MP9 Buff Blue. Buraya Buff yazdığımızda direkt MP9 çıkıyor. Ki örneğin bu itemi takaslayacağım. Takas yapacak olduğum kişiden de örneğin şunları alacağım mesela. Bunları böyle seçiyorsunuz ve seçtiğinizde de bu sağ kısımda sizin verecek olduğunuz itemlerin toplam değeri ve alacak olduğunuz itemlerin de toplam değeri. Yani bu takastan kar mı yapacaksınız, zarar mı yapacaksınız? Bunu hemen yapmadan önce, yollamadan önce anlamış olabiliyorsunuz. Evet, telefondan da onayladım. Şimdi burada işimize yarayan özellik sadece buradaki Request Prices, yani fiyatları göster butonu. Buna tıkladığınızda aynı o takas sayfasındaki gibi bu takastaki verecek ve alacak olduğunuz itemlerin toplam değerlerini burada görüyorsunuz. 12 dolar karşılığında 3 cent verecekmişiz. Yani böyle bir takas yaparsanız adam bunu kabul etmez yani. Bunu da söyleyeyim de. Neyse, bu da denemelik bir takastı zaten. İptal edelim. Şimdi Faruk kabul eder falan, <laughs> yanlışlık olmasın. Bir de unutmadan Steam Inventory Helper'ın diğer ve işimize çok yarayan bir özelliklerinden bir tanesi ise bu topluluk pazarındaki listelemiş olduğunuz eşyaları toplu bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Mesela buradan hepsini seç dediğinizde bu sayfadaki satılık olan itemlerinizin hepsini bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Yani teker teker elle uğraşmaktan ziyade bu da gerçekten işimizi kolaylaştıran bir özellik. Evet, birinci uzantımız olan Steam Inventory Helper bu şekilde. O zaman gelelim ikinci işimize yarayacak bir uzantıya daha. O uzantımız ise CS2 Trader Steam Trading Enhancer. Bunu kurmak için yine gösterdiğim ilk adımlarla Chrome web mağazası uzantılar kısmına geliyorsunuz. Arama kısmına CS2 Trader yazıyorsunuz. Zaten en üstte çıkıyor. Chrome'a ekle diyorsunuz. Uzantıyı ekle dediğinizde bu uzantı tarayıcınıza kuruluyor. Burada kuruldu. Hemen şurada sabitleyelim. Peki bu uzantıyı kurduğumuzda bu uzantı ne işimize yarıyor? Direkt uzantı sayfasında da ne işe yaradığını anlatıyor. Gelin burada ne işimize yaradığını anlatayım. Envanterinizdeki itemlerin ne kadar günlük takas banı kaldığını, eğer bıçağınız Doppler veya Gamma Doppler'lı bıçaksa hangi phase'e sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Yine Steam Inventory Helper'daki gibi float bilgisini de görebiliyorsunuz. Ve en güzel özelliklerinden bir tanesi o silahın üzerindeki stickerların toplam değerini de sağ üstten görebiliyorsunuz. Bakın burada göstermiş. Sağ alt kısımda da skin'in pattern numarasını görebiliyorsunuz. Toplam envanter değerini de en sağ üstten görebiliyorsunuz. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi kopya sayısı. Burada bu aynı eşyadan envanterinizde kaç adet bulunduğunu gösteriyor. 10 tane bu Blessed Austin sticker'ından varmış. Ve ayrıca skin'e yapıştırılan sticker'ları da burada bizlere gösteriyor. Sticker'ın üstüne Tıkladığınızda da sizleri sticker'ın market sayfasına yönlendiriyor. Buradan da direkt fiyatına bakabilirsiniz. Abi şu çekilişlik Glock'un üzerinde 31 dolarlık sticker varmış. Kazanan kişiye hakikaten hayırlı uğurlu olsun. Ve daha sonra bu uzantıda en çok işimize yarayan özelliklerden bir tanesi de bu takas kısmına geldiğinizde eğer el ile herhangi bir takas yapacaksanız burada itemleri ucuzdan pahalıya doğru, pahalıdan ucuza doğru alfabetik olarak float'ı en düşükten yükseğe veya yüksekten düşüğe, sticker fiyatlarına göre veya takılmış anahtarlık yani charmların fiyatlarına göre de sıralayabiliyorsunuz. Bunda da yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi itemlerin fiyatları gözüküyor. Bu özellik sadece ilk gösterdiğim Steam Inventory Helper'ın özelliği değil. Çoğu takas uzantısı da bu özelliği zaten barındırıyor. Bu anlamda CS2 Trader da işinize yarayacak en güzel uzantılardan bir tanesi. Ve gelelim üçüncü eklentimize, uzantımıza. Eğer ki CS Float'ı aktif bir şekilde kullanıyorsanız bu uzantı işinize en çok yarayan uzantılardan bir tanesi olacak. Yine aynı şekilde Chrome'a ekliyoruz. Şuradan hemen bir sabitleyeyim. Sabitledik. CS Float'a geldik. Hemen sayfayı yenileyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi CS Float'taki satılan skinlerin dünyanın en büyük pazarlarından biri olan Buff Market'e göre ne kadar pahalı, ne kadar fiyat farkı var bizlere buradan gösteriyor. Mesela burada M4A4 Eye of Horus Field Tested skin'i var. CS Float'taki satış fiyatı 763 dolar ama Buff'taki satış fiyatı 727 dolarmış. Buraya tıkladığımızda Buff listelemesine geldiğimizde tabi Buff Çinli bir site olduğundan dolayı yuan para birimi cinsinden gösteriyor ama bakın buradaki siparişe geldiğimizde şu sipariş fiyatını gelin dolara çevirelim. CN'ye yani Çin yuanı to USD diyoruz. 733 dolara satıldığını, buy order olduğunu göreceksiniz. Bakın burada kırmızıyla gösteriyor. Eğer bu itemi alırsan 35 dolara fazla fiyata alacağını gösteriyor. Ama mesela biz şöyle normal bir skin'e bakalım. Hatta bütçemizi gelin şöyle bayağı bir düşürelim. Evet, bakın burada yeni listelenen bir tane item buldum. Daha listelenmenin üzerinden bir dakika geçmemiş ki bu muhtemelen hemen satılacaktır. Bakın bu itemin fiyatı Buff fiyatına göre 3.77 dolar daha ucuz. Yani şu an bunu satın alırsanız gidip bir hafta sonra diğer marketlerde satıp karınızı yapabilirsiniz. Ha peki fiyat karşılaştırmasını Buff markete göre değil de başka bir markete göre yapmak istiyorsanız da onu değiştirmek için bu sağ üstte uzantıya tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda Prices kısmında kaynak market olarak hangi markette karşılaştırmak istiyorsanız buradan o marketi seçebiliyorsunuz. Mesela Steam'i seçelim. Steam'i seçtim. Sayfayı bir yenileyelim. Görmüş olduğunuz gibi Buff kısmı Steam'le değişti. Evet, yani bu uzantı diğer marketlerle CS Float arasındaki fiyat karşılaştırmanızı kolaylık sağlıyor. Bu Better Float yani daha iyi Float uzantısı da bu işimize yarıyor. Buradan da zaten kısaca hangi işimize yaradığını da görüyorsunuz. Ve dördüncü en güzel uzantımız ise CS Float Market Checker uzantısı. Direkt buraya geldik. Bunu Chrome'a ekliyoruz. Uzantıya ekle dedim. Envanterinize geldiğinizde açtığınız Kasalardan çıkarttığınız itemler belki çok düşük floatlı, belki dünya üzerindeki en düşük floatlı, belki de dünya üzerindeki en yüksek floatlı, yani rank 1 floatlı skinler olabilir. Bu uzantının bunları hemen görsel olarak anlamanızı sağlayan bir özelliği var. O da görmüş olduğunuz gibi bu. Mesela OhnePixel'in envanterine girdiğimizde görüyorsunuz. Burada bir tane dünyanın en düşük float'a sahip MAC-10 Surfwood skin'i var. Bir tane de en yüksek float'a sahip MAC-10 Heat skin'i ve bunlar böyle sarı renkle gözüküyor. Bakın burada rank 1 yazıyormuş. Rank 1 kısmına tıkladığımızda bizi direkt CS Float'ın database kısmına atıyor ve en yüksek floatlı skin'in gerçekten OhnePixel'de bulunduğunu görüyorsunuz abi. 0.99999 float. Ayrıca diğer bir özelliği de tabii ki olmazsa olmaz. Örneğin diyelim trade up yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi %33'lük bir kar şansımız var. Tabii bu trade up pek de karlı bir trade up değil. Yapmanızı önermem. Sadece örnek olarak gösteriyorum. 10 adet 0.10 aşınmışlığa sahip M249 Gator Mesh skin'ine ihtiyacımız var. Bunu mesela Steam Market'ten alacağız. Aşınmışlığı 0.10'un altında olması gerekiyor bu skin'in. Onu hemen aratmak için buradan sayfa başına 100 adet item listele kısmını seçiyorum. Daha sonra burada sort by float, yani float'a göre sırala kısmı var. Buna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi float'ı en düşükten en yükseğe doğru bu itemleri bizlere sıralıyor. Hemen böyle bulmanıza yarayan uzantılardan CS Float Market Checker uzantısı. Bunu kullanın abi. Evet dostlar, benim kullandığım uzantılar bunlar. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu uzantılar hani riskli midir, envanterim çalınır mı gibi aklınıza takılan sorular varsa da ben net bir cevap verecek olursam kesinlikle hayır abi. Bu uzantılar zaten sizden hiçbir bilgi istemiyor. Sadece işinizi kolaylaştırıyor yani öyle uzantılar. Tabii ki hiçbir şey bedava değildir. Adamlar da zaten reklam yapıyor. Bu uzantılardan o şekilde para kazanıyorlar. O zaman sizlere Faruk'la birlikte bir güzellik daha yapacağız. Bu videoda 3 farklı skin çekilişi daha yapıyoruz. Yuppi. Evet, bu görmüş olduğunuz StatTrak Desert Eagle yönerge. Üzerinde 2017'den kalan Godsent takımının stickerları bulunan AK-47 seçkin yapım skin'i ve bir tane de E-League Boston 2017 Glaive, Bondik, Hobbit oyuncularının imza stickerları bulunan AWP Phobos skinini Sıfırdan Zirveye serisinin ikinci bölümünde sizlere hediye edeceğim. Bu hediyeleri kazanmak için yapmanız gereken tek bir şey var. O da videoya yorum bırakmak. Ha, bir de videoyu beğendiyseniz de beğenmek. Sıfırdan Zirveye serisinin ikinci bölümünde yeni sahiplerine veririz. O zaman sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Herkese bol şans. Evet, bu videolukta bu kadar dostlar. Yıl olmuş 2026 fakat bu uzantıları hala kullanmayan insanlar var. Ben de sizleri aydınlatmak adına böyle bir video yaptım. Umarım işinize yaramıştır. Sorularınız varsa da yorumlarda da belirtebilirsiniz. O zaman bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace. Ve tabii ki dostlar, son olarak bu videonun sponsoru olan SkinsMonkey'den bahsetmek istiyorum. SkinsMonkey zaten bildiğiniz üzere kendisi globaldeki en güvenilir takas sitesi ve de en avantajlı sitelerden birisi. Neden mi? Çünkü ilk yüklemenize özel YAGIZZ kodunu 2Z ile kullandığınızda 100 dolarlık takasınıza 5 dolar bonus alabiliyorsunuz. Ha brom, o bana yetmez ama ben daha fazla istiyorum da derseniz ilk yüklemenize özel yine YAGIZZ kodunu 2Z ile kullandığınızda %30 yerine %35'lik bir bonus elde etmiş oluyorsunuz. Yani daha ne olsun. SkinsMonkey video sponsor oldukları için çok teşekkürler.